Evet arkadaşlar, veri analizi konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda ilk başlayacağımız yer iki veri grubuna ait verileri karşılaştırma. Ufak bir notumuz var. İki veri grubu karşılaştırılırken öncelikli olarak aritmetik ortalamalarına bakılır. Eğer aritmetik ortalamalar eşitse açıklıklarına göre karşılaştırma yapılır diyoruz. Hemen bir örnekle devam edelim. Yukarıdaki tabloda Fırat'ın matematik ve Türkçe derslerinden aldığı puanlar gösterilmiştir. Buna göre Fırat'ın matematikten aldığı puanların ortalaması ve Türkçeden aldığı puanların ortalaması kaçtır? Aritmetik ortalamayı bir önceki videomuzda anlatmıştık. Verilerin toplamının veri sayısına bölümüyle bulunuyordu. Hemen şimdi bir aritmetik ortalamanı hesaplayalım. Matematik dersinden aldığı puanların aritmetik ortalaması seksen beş, doksan beş ve yetmiş beşi topluyorum. iki yüz elli beş. üç tane verim olduğu için iki yüz elli beşi üçe bölmem gerekiyor. Fırat'ın matematik dersinden, dersinden aldığı puanların aritmetik ortalamasının seksen beş olduğunu görebiliyoruz. Daha sonrasında şimdi Türkçe dersinden aldığı puanların aritmetik ortalamasına bakalım. Hemen şurada hesaplayalım. yüz, seksen ve doksan. Toplamının iki yüz yetmiş olduğunu görüyoruz. iki yüz yetmişi üçe bölersem Türkçe dersinden aldığı puanların aritmetik ortalamasında doksan olduğunu görüyoruz. Bu sayede matematikten aldığı puanların ortalaması seksen beş ve Türkçeden aldığı puanların ortalamasının doksan olarak bulduğumuzu görebiliyoruz. Şimdi farklı bir soru daha soruyor bize bununla alakalı burada. Fırat'ın matematik ve Türkçe derslerinden aldığı puanların açıklığı kaçtır diye başlamış ilk soruda. Açıklığı da yine geçen videomuzdan hatırlıyoruz. Açıklık bir veri grubundaki en büyük değerden en küçük değerin çıkarılmasıydı. Yani en büyük değerle en küçük değer arasındaki farktı. Matematik dersinden aldığı en yüksek puan doksan beş iken aldığı en düşük puan yetmiş beş. Dolayısıyla matematik dersinden aldığı puanların açıklığı yirmi. Türkçe dersinden aldığı en yüksek puan doksan iken en düşük puan seksen. Dolayısıyla buradaki açıklık on. Ve diğer bir soru, Fırat hangi dersten daha başarılıdır diye soruyor. Az önceki notumuzda bahsetmiştik. Başarıya bakacakken ilk etapta bakmamız gereken şey zaten aritmetik ortalamaydı. Aritmetik ortalamalarının Türkçe dersinde daha yüksek olduğunu zaten görebiliyoruz. Aynı zamanda açıklığının düşük olması bizim için yine başarısının yüksek olduğunun bir göstergesidir. Çünkü geçen dersimizden yine hatırlıyoruz. Açıklık aslında puanlar arasındaki farklılaşmanın ne kadar az ne kadar çok olduğunu gösteriyordu bize. Dolayısıyla Fırat Türkçe dersinden daha başarılıdır diyebiliyoruz. Bir örneğimiz daha var. yüz, yüz dört, yüz sekiz, yüz on iki veri grubunun aritmetik ortalaması açıklığından ne kadar fazladır? Önce aritmetik ortalamasını bulalım. Verilerin toplamını buluyorum. Verilerin toplamı dört yüz yirmi dört. Bunu veri sayıma böleceğim. dört tane verim olduğu için dörde bölüyorum. Verilerimin aritmetik ortalamasının yüz altı olduğunu gördüm. Şimdi açıklıklarını bulacağım bunların. Açıklık bulurken küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralamayı istiyorduk. Zaten soruda küçükten büyüğe sıralı hali verilmiş. Dolayısıyla en büyük değerin yüz on iki ve en küçük değerin yüz olduğunu görecek olursak açıklık yüz on iki eksi yüzden on ikidir diyebiliriz. Soru bizden ortalama açıklıktan ne kadar fazladır bulmamızı istiyor. Dolayısıyla yüz altıdan on ikiyi çıkarırsam şayet doksan dört olduğunu göreceğim cevabın. Veysel'in matematik dersi yazılı puanları seksen, altmış ve yetmiş, Cengiz'in puanları ise elli, doksan ve seksendir. Bu bilgilere göre hangi öğrenci matematik dersinde daha başarılıdır? Az önceki örnekte bahsettiğimiz gibi başarıyı ölçmek için, başarıyı karşılaştırabilmek için önce aritmetik ortalamaya, daha sonra bunların açıklıklarına bakmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Öncelikle Veysel'in aritmetik ortalamasına ve açıklığına bakalım. Aritmetik ortalamasını hesaplamak için verileri topluyorum. iki yüz on puan aldığını görebiliyorum toplamda ve üç tane verim var. iki yüz onu üçe bölersem Veysel'in ortalamasının yetmiş puan olduğunu söyleyebilirim. Peki Veysel'in puanlarının açıklığı nedir? Hemen bakıyorum, üç değer olduğu için zaten kolaylıkla görebilirim. En büyük değerim seksen, en küçük değerim altmış. Dolayısıyla açıklık eşittir seksen eksi altmış, o da eşittir yirmiye diyorum. Şimdi Cengiz'in puanlarına geçiyorum. Sınavdan aldığı puanlar elli, doksan ve seksen.
Toplamlarının iki yüz yirmi yaptığını görüyorum. iki yüz yirmiyi üçe böleceğim şimdi. Devirli bir sayı çıkacağını görüyorum. yetmiş üç tam onda üç gibi. Bizim için sorun teşkil etmiyor. Şu anda Cengiz'in not ortalamasının yetmiş üç tam onda üç olduğunu söyleyebilirim. Peki Cengiz'in notlarının açıklığı nedir? Buna bir bakalım. Cengiz'in de aldığı en yüksek puanı ve en küçük puanı görebiliyorum. En yüksek puanı doksan, en düşük puanı ellidir. Dolayısıyla ben buna açıklığına kırk diyebiliyorum. Şimdi Veysel'in aldığı puanların aritmetik ortalaması yetmiş, Cengiz'in aldığı puanların aritmetik ortalaması yetmiş üç tam onda üç. Veysel'in aldığı puanların açıklığı yirmi ve Cengiz'in aldığı puanların açıklığı kırk olmasına karşın ilk olarak bakmamız gereken şeyin aritmetik ortalama olduğunu bildiğimizden ötürü Veysel'in Cengiz'den daha başarısız, yani aslında Cengiz'in Veysel'den daha başarılı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi bir tablomuz var. Yandaki grafikte Emre ve Cengiz'in üç ay boyunca yapılan antrenmanlarda attıkları gol sayıları verilmiştir. İki futbolcunun da eşit sayıda ve sürede antrenman yaptıkları bilindiğine göre takıma futbolcu seçmek isteyen bir antrenör hangi futbolcuyu tercih etmelidir? Şimdi burada yine bakmamız gereken iki farklı durum var. Aritmetik ortalama ve açıklık. Aritmetik ortalamalarına ve açıklıklarına göre hangisinin daha başarılı olduğunu kıyaslayacağız şu anda. Öncelikle Cengiz'e bakıyorum. Grafikte maviyle gösterilen sütunlar Cengiz'in atmış olduğu gol sayıları. Öncelikle Cengiz'in atmış olduğu gol sayılarının ortalamasına bakacağım. Birinci ayda altı tane, ikinci ayda on tane, düzeltiyorum sekiz tane ve üçüncü ayda on tane gol attığını görüyoruz. Toplam olarak yirmi dört tane gol attığını söyleyebiliyoruz. üç ay olduğu için yirmi dördü üçe bölüyorum ve ortalama aylık sekiz gol attığını söyleyebiliyoruz Cengiz'in. Peki Emre için bakalım ortalaması ne durumda? Birinci ay on iki tane, İkinci ayda dört tane ve üçüncü ayda da sekiz tane attığını görüyoruz. Toplamları yine yirmi dört ve yirmi dördü üç ayda sağladığı için yine üçe bölmeliyim. Ortalamaların birbirine eşit ve sekiz çıktığını görüyorum. Bu tarz durumlarda açıklık üzerinden yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi Cengiz'in attığı gol sayılarının açıklığına bakıyorum. Cengiz'in attığı en yüksek gol sayısı on iken en düşük gol sayısı altı. Bu yüzden Cengiz'in açıklığına ondan altıyı çıkarırsam dört diyorum. Emre'nin attığı en yüksek gol sayısı on iki ve en düşük gol sayısı dört olduğu için de on ikiden dördü çıkardığımda Emre'nin açıklığına da sekiz diyorum. Peki, daha önce de, daha önceki sorularda da bahsetmiştim. Aritmetik ortalamaların eşit olduğu durumda başarıyı esas alıyorsam, başarıyı ölçmek istiyorsam açıklığın mümkün olduğu kadar az olmasını istiyorum. Çünkü verilerde bir dalgalanma olsun, veriler arasındaki farklar fazla olsun istemiyorum. Dolayısıyla hangisi daha başarılıdır diye sorduğumuzda Cengiz'in daha başarılı olduğunu göreceğiz. Yani bu antrenör Cengiz'i tercih ederse daha doğru bir karar vermiş olacaktır diyoruz. Son sorumuza devam edelim. Yine bir tablo görüyoruz. Yandaki tabloda altıncı sınıfların İngilizce dersi puan ortalamaları ve açıklıkları verilmiştir. Buna göre sınıfların İngilizce dersi başarılarını kıyaslayalım. Tabloyu görüyoruz. Açıklık değerlerimizin tamamının aynı olduğunu. Bu sefer bizi veri gruplarını vererek açıklığı ve ortalamayı bulmakla uğraştırmamış. Direkt bunu bize vermiş zaten. Dolayısıyla bakmam gereken iki çokluğa da bakıyorum. Açıklıklar dediğim gibi hepsinde eşit. Bu bizim için aslında iyi bir durum. Çünkü kıyaslamak için tek tarafa bakmam gerekiyor. Bu şartlarda ortalamanın, ortalaması yüksek olan sınıfın İngilizce dersinden daha başarılı olduğunu söyleyeceğim. Yani bir başarı sırası yapacak olursam en yüksek ortalama B şubesinde, daha sonra A şubesi ve en düşük ortalama da C şubesinde olacağı için başarı sıralamasında B büyüktür A, o da büyüktür C'den diyebiliyorum. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ödev takibinizi ve varsa sorularınızın iletimini K on iki sistemi üzerinden yapabilirsiniz.